Batarya yaparken pil tutucu kullanmak zorunda mıyız? Pil tutucusuz düzgün bir batarya yapamaz mıyız sorusunun cevabı evet, pillere pil tutucu koymadan düzgün bir şekilde batarya yapılabilir. Karşınızda da bu şekilde bir batarya görüyorsunuz. Şu anda puntaları yapılmadığı halde düzgün bir şekilde duruyorlar ve herhangi bir şekilde hareket etmiyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorum? Bunu yapmanın birçok yolu var. Fakat benim kullandığım yol birazcık düzgün kesilmiş tahta ve işkence kullanmak. Bunu gönyeli bir şekilde teker teker, üçer üçer, altışar altışar artık bataryanın yapısına göre pilleri organize edip birbirlerine çift taraflı bantlarla yapıştırıp sonrasında ise üzerine bu şekilde lifli bant geçirmek. Lifli bandın buradaki vazifesi hem esnemeyen bir bant hem çekme mukavemeti çok yüksek olduğu için bu tür gergin yerlerde kullanılmaya çok uygun. Ayrıca da yapışkan özelliği çok güzel. Onun dışında pillerin de aralarında hep çift taraflı bant var. Bu iki şeyi sağlıyor. Hem pilleri birbirine sabitliyor hem de bu işi yaparken pillerin arasında bir yalıtkan vazifesi görüyor. Yani pillerin şirinklerin üzerinde ufak bir deforme dahi olsa pillerin birbirine temas etmemesini sağlıyor. Tabii ki burada pil tutucu kullanmadığımız için burada gördüğünüz braketli olarak satılan, brakete uygun olarak satılan nikel şeritlerden değil, braketsiz olarak satılan nikel şeritlerden kullanıyoruz. Çünkü braketli kullanırsak bunlar uzun gelecek ve pilden dışarı taşma yapacak. O yüzden braketsiz olanlarını kullanmamız gerekiyor. Şimdi artı kutupların üzerini yalıtıp, o yalıtmayı da kapton bantla yapıyorum. Artı kutupların üzerini yalıtıp nikel şerit puntalama işine geçeceğiz.